Evet, biz de e, bu cep röportajlarına katılalım istedik. Yanımızda ünlü oyuncu Elvan Albat var. Elvan Albat, nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ederiz efendim.
Gör, gördünüz Yalçın, sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizler nasılsınız?
Gördünüz Yalçın Avcı'yı.
Gördük. Evet, izledik.
Yalçın Avcı sizce e, ünlü müdür?
Bence ünlüdür.
Ünlü müdür?
Ee, bence ünlüdür çünkü e, bir e, yetenek gördüm ben kendisinde. Konuşkan bir arkadaşımız.
Evet, yaklaşık on bine yakın videosu var internette.
Oo.
Yani bu on bin internet, on bin adet e, video her bir üçer dakikadan olsa otuz bin dakika ediyor.
Hmm. Evet, eder, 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 eder.
Yani otuz, otuz bin dakikada bayağı bir süre ediyor biliyorsun.
Evet, yani.
Yani otuz bin dakikaya kaç tane sinema filmi sığdırılabilir?
Aa, evet, evet, evet.
Değil mi? Peki Yalçın Avcı sizce sanal alemde bir fenomen mi?
Ee, ben birkaç videosuna rastladım. O yüzden genelleme yapmayayım ama izlediğim videolarında çok başarılı buldum kendisini.
Evet. Gayet akıcı konuşuyor.
Ee, gayet akıcı konuşuyor. Yani e, gelecek vaat ediyor gibi geldi bana.
Gelecek, hatta geçmiş vaat ediyor.
Evet. Olabilir, doğrudur. Geçmiş de vaat edebilir tabii.
Evet. Yalçın Avcı'nın bir hareketi var. Biliyor musun sen?
Hangisi dikkat ettiğimden kaçmış?
Şöyle yapıyor eliyle. Yapıyor. Yapabilir misin sen de?